Rüyada kafa kafaya dövüşmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kafa kafaya dövüşmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kafa kafaya dövüşmek görmek. Kafa kafaya dövüşmek bir kimsenin rüyada arkadaşıyla kafa kafaya dövüşmesi, onların her birisine isabet edecek belaya veya aralarında meydana gelecek serre isarettir. Eğer baslarindan kan akarsa, onların akibetlerinin serle beraber borçlu sonuçlanmasına isarettir. Bazen. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.